on yedinci ayet. Yetufu aleyhim vildanun muhalledun. Etraflarında ölümsüzlüğe mazhar kılınmış evlatlar, gençler dolanırlar. Ölümsüz gençler diye çevriliyor. Farklı bir mana söyleyecek olan var mı? on yedinci ayetle ilgili.
Burada şey demiş, ölümsüz gençlikler onları bekleyecek demiş.
Ölümsüzlüğe hem gençlik hem gençler olarak da işte karşımıza çıkıyor mesela, iki anlamı da barındırabiliyor. Şöyle ki burada işte bu manayı veren vildanun muhalledun kelimesi tamlaması ya da diyelim. Bu tek bir özellik üzerine sabit kılınan, büyümeyen, yaşlanmayan ya da ölmeyen gençler ya da gençlik diyebiliriz dediğin gibi.
Genç hizmetçiler.
Yani tek bir özellik üzere sabit kalan. Vildanun muhalledun.
On yıl on bir
Ee,
Ölüm ölüm.
e, ya bunların da kimler olabileceğine baktığımız zaman birkaç görüş çıkıyor karşımıza. Hazreti Ali ve Hasan-ı Basri Hazretleri'nin görüşüne göre bunlar e, Müslüman anne babanın e, küçük yaşta ölmüş çocuklarının e, olabileceği söyleniyor. Yani bunların sevabı ya da günah olmadığı için Allah-u Teala böyle bir e, e, hale sokuyor onları. O pozisyona getiriyor. Müslüman anne babanın e, küçük yaşta ölmüş çocukları olarak söyleniyor. Selman-ı Farisi'ye göre ise e, kafirlerin, müşriklerin küçük yaşta ölmüş çocukları olduğunu belirtiyor. Bir görüş daha var. E, bunların huriler gibi cennette yaratılmış olabileceği de mümkündür deniyor. Huriler gibi. Ayet on sekiz diyelim. on sekizinci ayet. Bi ekvabin ve ebarika ve ke'sin min ma'in. Ee, kaynağından doldurulmuş testiler, ibrikler, kadehler, küpler diye birkaç tane mana sıralayabiliriz.
E, bu kaynağından doldurulmuş işte ibrikler, kaplar, testiler derken yine Arapçaya dair e, teknik bilgi olarak belirsiz form kullanıldığı söyleniyor mesela. E, belirsiz olarak gelmiş bu terimler. Ma, e, mana olarak da şöyle söyleyebilir, söyleyebiliriz. E, tarifi imkansız olduğu için belirsiz formda geldiği söyleniyor. Yani o zaman şöyle e, manalandıralım. E, tarifi imkansız bir kaynaktan, tarifi imkansız güzellikte kaplarla yine tarifi imkansız güzellikte içecekler. Yani e, tarif edilemeyecek kadar e, özelliklere sahip ya da mecazla bile tarif edilemiyor yani. Belki de bunu mu anlamamız gerekiyor diye düşündüm ben. E, yine şöyle de düşünülebilir. E, dünyadaki içeceklerle, şarapla ya da içkilerle kıyasladığımız zaman e, bu içecekleri elde etme adına birçok zahmet çekiliyor. İşte dalından koparılıyor, fabrikasına gönderiliyor. E, sağlıklı olanlar, taze olanlar seçiliyor, işlemden geçiyor, onaylanıyor, testlerden geçiyor vesaire. E, tüketiciye ulaşana kadar bin bir türlü evreden geçiyor bu içecekler. İşte e, dünyadakiyle kıyaslandığında yine ideal güzellikten bahsettiğimiz için cennetten, orada bütün bu e, kusurlardan ya da zahmetlerden e, bu nimetlerin beri olduğunu, tamamen kaynağından bu şekilde aktığını, e, işte şarap olarak kaynağından aktığını ya da e, dünyadaki nimetlerden farklı olarak direkt kaynağından pınar şeklinde, dünyada bin bir zahmetle elde edilen şeyin orada bizzat kaynağından o şekilde aktığını anlayabiliriz. Ee, burada yine dikkat etmemiz gereken detaydan bir tanesi de genelde bu içecekleri düşündüğümüz zaman genelde işte bardakla ya da kadehlerle içilen içecekler bunlar ama burada Allah-u Teala e, testiden, ibrikten daha ağır olan şeylerden bahs- bahis konusu açmış. E, şu, şu sonuca da varılabilir buradan. E, ahirette, cennette meşakkat veren, zorluk veren ağırlık olayının da orada ortadan kaldırılacağını anlayabiliriz. Yani ağır şeylerin de rahatlıkla kaldırılabileceğini, ağırlık kavramının orada olmayacağını da anlayabiliriz buradan. Buna dair ekleme yapmak istediğiniz bilgi var mı? Diğer ayete geçeceğim.
on dokuzuncu ayet. La yesut la yuseddiune anha ve la yunzifun. E, ki bu bundan ötürü baş ağrısına uğratılmayacakları gibi akılları da giderilmez. Yani bu içeceklerden içtikleri zaman e, dünyadaki gibi baş ağrısı yapmaz ya da akılları giderilmez. Ki yine İbn Abbas'tan gelen bir rivayet var. E, içkinin özelliklerine dair. Dört tane özellik sıralamış. E, işte sarhoşluk verdiğine, e, idrar söktürdüğüne, baş ağrısı yaptığını e, ve kusmaya sebep olduğuna dair. İşte burada e, bahsedilen nimette bütün bu öz, e, kötü özelliklerden, yan etkilerden uzak olduğunu Allah-u Teala bildirmek istiyor bize. E, aynı şekilde burada aslında dikkati yine içkiyi içenlere, cennet ehline değil de bizzat içeceklerin kendisine çekiyor Allah-u Teala dikkatleri. Yani aklın gitmeyişi ya da başın ağrımayışı cennet ehlinin bir özelliği değil, tamamen e, içeceğin kendine ait bir özelliği. Allah-u Teala buna vurgu yapmaya çalışıyor burada. Yani bizim bir özelliğimiz olduğu için başımız ağrımayacak değil ya da aklımız gitmeyecek değil. Tamamen içtiğimiz içki diyelim ya da şarabın ya da içeceğin kendi özelliğinden ötürü bunlardan beri olacağız. yirminci ayet. yirmi ile yirmi biri beraber işleyelim. Ve fâkihetin mimme yetehayyerun ve lahmi tayrin mimme yeştehun. Arzulayıp seçecekleri meyveler, canlarının çektiği kuş eti. Ee, burada arzulayıp seçecekleri meyveler derken e, her tarafın elimizin ulaştığı, gözümüzün gördüğü her yerin e, meyvelerle donatıldığını, e, çok güzel değişik lezzetlere sahip meyvelerle dolu olduğunu ve bunlara ulaşmak için de en ufak bir zahmet çekmeyeceğimizi, e, elimizi uzattığımızda işte dalların eğileceğini düşünebiliriz. E, zahmetsizce koparılabileceğini ve koparıldığında da tekrar yerine hemen yenisinin geleceğini hayal edebiliriz. Bu dünyadaki e, temsiliyle, misaliyle. E, kuş etiyle ilgili düşünürsek canlarının çektiği kuş eti deniyor.
E, bu da yine aynı şekilde e, işte üzerinde cennet ehlinin üzerinde uçan kuşu e, cennetteki o kişinin e, canı çektiğinde, örneğin çok da güzel kuşmuş ya diye o kuşun etini canı çektiğinde anında e, önünde onu kızarmış olarak bulabileceğini hayal edebiliriz mesela. Ve onu sen yediğinde e, tekrar o uçmaya devam edecek diye bilgi veriliyor. Tabi dediğim gibi yani ta en başında söylediğimiz gibi bunları bizim e, temsili olarak düşünmemiz gerekiyor. E, yoksa yine Secde suresinin on yedinci ayetini bir daha hatırlayalım. Orada cennetlikleri hangi güzelliklerin, hangi nimetleri beklediğini hiç kimse bilemez. Yani bilmeyi bırakın hayal bile edilemez, aklının ucundan bile geçiremez diyor Allah-u Teala. Bir de şöyle bir detay var. Ee, alimlerin görüşüne göre meyveler her an ulaşılabilir halde insanların önünde, çevresinde olacağını. Fakat kuş etinin ya da etin canların çektiği zaman onlara verileceği söyleniyor ki ama bu açlıktan ya da ihtiyaç gidermeden değil, yine tamamen keyfi olarak e, sefa olsun, zevk olsun diye, nimet olsun diye e, herhangi bir ihtiyaca binaen değil, tamamen keyfi olarak kendilerine sunulacağı söyleniyor. E, yani meyveyle etin böyle bir e, farkı var arasında. yirmi ikinci ayet. Ve hurun ıyn ve iri gözlü huriler diye de çevrilmiş. Ee, daha da dikkat çeken e, gözü gönlü eşine çevrilmiş olan eşler diye de söyleniyor. Sizin ekleyeceğiniz mana var mıdır? E, hurilerle ilgili de belki de bugüne kadar yanlış bilinen bir e, durum olduğunu öğreniyoruz. Şöyle ki sadece e, dişilere e, yakıştırılan, dişilerle alakalı olduğu bilinen bir durumdu. Fakat aslında bunun kelime itibariyle hem dişileri hem de erkekleri kapsadığını öğreniyoruz. Yani kelimenin kendisi hem dişi için geçerli hem erkek için geçerli. E, dolayısıyla da e, sadece bayan olarak düşünmeyip e, bayanlar için de e, onlara göre bir huri olarak düşünebiliriz. Kelimenin e, köküne indiğimiz zaman.
yirmi üçüncü ayet e, sanki saklı inciler gibi manasına geliyor. Arapçasını okuyalım. Kem selil e, kem seli lü'lü'il meknun. Sanki saklı inciler gibi. Yani adeta gün görmemiş inciler gibi. Yani Allah-u Teala demek istiyor ki burada e, bu bahsettiğimiz nimet e, şu an hala da sahibini beklemekte. Hiçbir elin değmediği, hiçbir e, yüzün değmediği, hatta ve hatta göz bile değmemiş e, hurilerin orada eşlerini beklediğini söylüyor Allah-u Teala bize. E, hurilerle ilgili birkaç görüş var yine. E, gözünün siyahı çok ya da beyazı çok beyaz anlamına geldiği söyleniyor. Bir başka görüş e, dünyadaki e, mümine kadınların e, huri olarak adlandırıldığı söyleniyor. Dünyada yaşamış olan mümine kadınların. Bir diğer görüşte e, kendilerine bakanları hayrete düşürdüğü için, e, şaşkınlık oluşturduğu için bu anlamda huri dendiği söyleniyor. Yani en büyük özellikleri de e, göz dahi değmemiş, e, iffetin zirvesinde e, hiçbir şekilde e, tamamen saklı, sahibi için e, bekleyen durumda e, huriler olarak anlayabiliriz. yirmi beşinci ayet. <clears throat> La yesmeûne fîhâ lagven ve lâ te'sîmâ. Onlar orada ne boş bir laf ne de günaha sokacak bir şey işitirler. Ya da e, herhangi bir kınama yoktur onlara. E, yine ideal güzellikten bahsettiğimiz için orada herhangi bir can sıkıcı durumun olmayacağını, herhangi bir sıkıntının olmayacağını belirtiyor burada Allah-u Teala. E, hatta e, öyle ki Allah-u Teala onlara siz e, hani günahkardınız, yine günahlarınız vardı ama ben sizi affettim, rahmetimle muamele ettim, sizi cennetime aldım dahi e, demeyecek Allah-u Teala. O kadar e, rencide bile etmeyecek yani diyebileceğimiz tabirle. O kadar e, ideal bir mekan yani. Hiçbir şekilde sıkıntının en ufağı bile yok. Zerresi bile yok orada. Tamamen e, nimetlere donatılmış, hücrelerine kadar insanın hissedeceği e, bir mekan.
yirmi dördüncü ayeti sanki geçtik gibi geldi bana. Şimdi fark ettim.
Evet, şimdi orijinalini okumadım.
Evet. E, Cezaen bimâ kânû ya'melûn. E, sak, sanki saklı inciler gibiden sonra bu ayeti atladık bu arada. E, bu nimetlerin sonunda Allah-u Teala diyor ki bu ayet-i kerimede yirmi dördüncü ayette e, yapmakta olduklarına bir e, karşılık olmak üzere. E, yani bu saydığı e, bütün ödülleri, nimetleri şöyle düşünmememiz gerekiyor. Burada bir bedel olarak demiyor Allah-u Teala, ödül olarak yaptıklarına karşılık verdiğini söylüyor. Bunda da tabii kesinlikle ben bu cenneti hak ettim, dolayısıyla bu benim bedelim diye düşünmememiz gerekiyor. Tamamen Allah-u Teala yaptığımız hatalı, kusurlu da olsa davranışlara karşı vermiş olduğu bir ödüldür bu. Çünkü dünya olarak da düşündüğümüzde e, gece gündüz çalışıyoruz mesela sabahın sekizinden akşamın bilmem saat kaçına kadar ve yıllarımızı veriyoruz. Buna rağmen elimize geçen servete ya da e, imkanlara baktığımızda geriye dönüp ya otuz kırk yılımı verdim ben, gece gündüz çalıştım. E, birçok insan baktığında en fazla iki üç tane dairesini ya da ne bileyim e, altında son model bir araba olabilir. Ya da bankada işte biraz parası birikmiş. Ki bunun için bütün ömrünü feda ediyor. E, dolayısıyla e, hatalı ve kusurlu e, ibadetlerimize ya da yaşantımıza bakaraktan aslında biz bunun bir bedel değil de e, ödül olduğunu anlamış oluyoruz aslında. Bu kusurlu hatalı davranışlarımızla bu cenneti hak etmenin mümkün olmadığını anlayabiliriz. Ve yine Allah-u Teala yine bu mesajı vermek istiyor. Diyor ki siz dünyada en azından samimi olarak elinizden geldiğince çaba sarf ettiniz, emek verdiniz. Siz kul olarak yaşamaya çalıştınız. Ben de Allah olarak Allahça ödül veriyorum size diyor. Ve burada nimetleri bitirdikten bitiriyor aslında. Sonrasında yirmi beşinci ayette onlar orada ne boş bir laf ne de günaha sokacak bir şey işitirler demiştik. yirmi altıncı ayette yalnız bir söz, selam, selam diyor. Burada dikkat etmemiz gereken biraz önceki nimetler arasında saymayıp bunu e, yaptıklarına karşılık bir ödül olarak dediği ayetten sonra zikrediyor.
E, bunun Yasin suresinin elli sekizinci ayetiyle de bağdaştırdığımızda e, çok e, esirgeyen Rab'den onlar için sözlü bir de selam vardır diyor Allahu Teala Yasin suresinin elli sekizinci ayetinde. E, yani demek ki nimetlerin en büyüğü, nimetlerin en güzellerinden biri olan e, Allah'ı duyma ve dinleme nimetinden bahsediyor sanki Allahu Teala burada. Yasin suresinin ayetini de e, karşılaştırdığımız zaman e, esirgeyen Rablerinden, Rab'den onlar için sözlü bir de selam vardır. Bilmiyorum daha önce bu ayetle ilgili yorumlarınız oldu mu, geçti mi bahsi ama buradan bunu anlayabiliriz. Yine bu yirmi beşinci ayetle ilgili şey de diyebiliriz. Ee, e, Fatır suresinin otuz dördüncü ayetinde e, cennettekiler diyor ki hüznün kökünü bizden e, kazıyan Allah'a hamdolsun diyor. Yani hüzün yok orada yani. Hüzne sebep olacak e, ne bir cümle, ne bir e, durum, ne bir hareket, hiçbir şey yok. E, dolayısıyla tamamen ideal olan e, yüzde yüz e, mutluluğu orada bulacağız diyebiliriz. Ve yine bu e, hüzünsüz bir hayatı dünyada aramanın da aslında boş bir hayal olduğunu, e, olmayacak bir şeyin peşinden koştuğumuzda düşünebiliriz burada yani. Çünkü bu dünyada hüzün var, sıkıntı var. Çünkü ideal olan öbür dünyada, cennette. Ee, öbür dünyaya ait bir niteliği biz dünyada aradığımız zaman, ki birçoğumuz belki yapıyoruz bunu. E, hatta belki bir sürü insanlar buna adıyor ömrünü, bir sürü kitap devireceğim, okuyacağım, e, huzurlu, yüzde yüz mutlu bir hayat yaşamak için ne gerekiyorsa yapacağım diyor ama aslında buradan da anlıyoruz ki böyle bir şey yok yani bu dünyada. yüzde yüz mutlu olabileceğin, sıfır hüzün, sıfır hatayla yaşayabileceğin bir dünya yok. Çünkü bu ayetten bu özelliğin öbür dünyaya, ideal güzelliğin merkezi olan cennete ait bir nitelik olduğunu anlıyoruz. E, bu tamamen bir ütopya oluyor bu dünya için. Ulaşılmaz, imkan, imkan bile olmayan, aslı astarı olmayan bir e, proje olmuş oluyor yani. yüzde yüz mutlu bir hayatın peşinden koşmak. yirmi beşinci ayetle ilgili bunu söyleyebiliriz.
Hatta hatta bir başka surede hani müminlerin vasıflarında boş sözden ve faydasız işten yüz çevirirler diye de geçiyor sanırım.
Tamam.
Yanlış hatırlamıyorsam.